Demo, Demo, Demo. Gerisini patlat patlat çok Ama şaşırma tekrar tekrar diye Değeri müstafer safer sak ye de fersa, fersa Zaman geçer tik tak headshot Çok Konuşuyor boş konuşma lale Seni almıyorum valla billak hale Dayı ön sen ağzını bir topla Seni getiririm tanınmayacak hale Atın at, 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 atın konum gelsinler Gelmiyor mu adres versinler Hako tak tak baba iki kurşun Umrum değil hepsi gebersinler Babalar sözünü tutar Hasımlar lafını yutar Bizimle oynamak kunar Bir anda gelir ve bozar Babalar sözünü tutar Hasımlar lafını <Sessizlik> ole ole selam aleyküm, girme boşar ole sizin yenmeniz mümkün. O le, o le, selam aleyküm yanımdayız Girme boş her ole. sizin bizi yenmeniz de mümkün Bebeğim <laughs> gel otur sağ koltuk bu Sen de hoşsun ama yengen daha hoş Yaptım oldu dedin yaptım yaptın boş işi koy vın işimiz bana müsaade Hadi kal yap bana güzel bir kahve Mesajını açtırma dua et Diyem de var senden elli tane Bura bas hepsine bas Bunların hepsi on lifans Kursun şahıslanılmaz Bunlar fıs bir şey yapamaz Bura sesine hepsine bas Bunların hepsi on lifans Kursun şahıslanılmaz Bunlar Ole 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 ya burayı selam aleyküm yanımda hiç girme BOŞAR er ole sizin bizi yemeniz de mümkün ole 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 ya burayı selam aleyküm yanımda hiç girme BOŞAR er ole sizin bizi yemeniz de mümkün evet, bir, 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 bir. 나비 <놀명> 간가드가 <놀명> <놀명>